Merhaba, ben Hakan Aküzüm. Bugün 10 Ocak 2022. Bu da kanalın ikinci haftasından ilk video. Haberi paylaşıyorum hemen. Haberimiz BBC'nin haberi. Geçtiğimiz aya ait, Aralık ayından, Finlandiya'dan. Finlandiya Başbakanı Sanna Marin'in bir Covid kontaklı biriyle temasa geçtikten sonra akşam dışarı çıktığı için özür dilemesiyle alakalı. <clears throat> Haberin detayına baktığımız zaman Finlandiya Başbakanı <clears throat> Sanna Marin'in <clears throat> kabinesinde bulunan Dışişleri Bakanı'nın Covid testinin pozitif çıkmasından saatler sonra akşam eşiyle birlikte <clears throat> bir partiye gittiğine dair bir haber. Bunu görüyoruz. <clears throat> Dışişleri Bakanı'nın testinin pozitif olduğu açıklandıktan sonra Başbakanı öncelikle tamamen <clears throat> aşılı olduğu için dışarıya çıkmasında herhangi bir problem olmadığı söylenmiş. Fakat daha sonra telefonla bir mesaj gönderilmiş ve aslında kendini öz karantinaya alması istenmiş. Başbakanı eleştirenler her ne kadar test pozitif olsa da kendi testi negatif olana kadar, açıklanana kadar neden kendini izole etmediği noktasında onu eleştirmişler ki çok haklı bir eleştiri. Sorumlu davranmak noktasında. Sosyal Demokrat olan başbakanın, 36 yaşındaki başbakanın savunmasında da şu yer alıyor. Kendisine gönderilen mesaj iş telefonuna gönderilmiş ve akşam parti için çıktığında, evden çıktığında iş telefonunu yanına almamış. Dolayısıyla bu gelen mesajdan da haberi olmamış. Aslında bu kadar olayın içeriği. Daha sonra Sanna Marin ne yapması gerektiğini anlamadığı için ve bunu yapmakta da başarısız olduğu için oldukça üzgün olduğunu söylüyor ve özür diliyor. <clears throat> Şimdi bir ülkenin başbakanısınız. Finlandiya nüfusu bakımından çok büyük bir ülke değil ama eğitimdeki reputasyonu ya da teknolojideki reputasyonu oldukça yüksek bir ülke. Ve bu ülkenin başbakanı aslında hani olayın akışını incelediğimiz zaman çok da sorumluluk yükleyemeyeceğimiz bir şekilde. Fakat yine de çok tedbirli davranmadığı için kabinesindeki bir bakan Covid olmasına rağmen kendini öz karantinaya almayıp akşam eşiyle birlikte dışarı çıkmış. Ve bu yaptığı davranışın hatalı olduğu için kamuoyuna, medya önünde özür dileme cesaretini gösterebiliyor. Yanlış yaptı, sorumluluk alanında yanlış yaptığına dair ya da daha tedbirli davranması gereken davranmadığına dair. Fakat en nihayetinde başbakan olarak kötü bir örnek olduğuna dair. Bu benim tam olarak Batı'nın ahlaksızlığı diyebileceğim bir davranış. Umarım ülkemizde de bu ahlaksızlığı hep iyi yanlarını almayalım Batı'nın, bu ahlaksızlığını da alalım yani.